Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yerleri ve gökleri yaratan, ikisi arasında bulunanları yaratan, sonsuz güç ve kuvvet sahibi olan Allah'a sonsuz hamdolsun. Salat ve selam Hazreti Peygamber'e ve bütün peygamberlere, bütün örnek şahsiyetlere selam olsun. Aziz İslam davası için mücadele eden, bu yolda mücadele etmeye çalışan kim varsa onlara da Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Aziz Sıddık kardeşlerim, aziz Müslüman kardeşlerim, aziz ehli iman kardeşlerim, ehli iman diyoruz çünkü iman ettiğimizi iddia ettiğimizi söylüyoruz ki ehli iman kardeşlerim diyoruz. Bir gün öyle bir ufak bir hasbihal olarak bir sohbet babında bir video çekelim dedik. Bayağıdır bir video çekmedim ben. Biraz gündem, biraz İslam toplumunun durumunu izah etmeye çalışacağım. Şahsım olarak hiçbir cemaat, hiçbir tarikat, hiçbir kuruluş, dernek, parti bağlantım yoktur. Şahsi olarak Kur'an'ın gölgesinde, Kur'an'ın yolunda yürümeye çalışan aziz İslam dava eri, garip bir kul diyelim. Allah'ın yolunda mücadele etmek isteyen, Allah'ın yolunda yürümeye çalışmak isteyen garip bir kul diyelim. Şimdi İslam toplumu olarak genel olarak ciddi bir sıkıntılı ve problemli bir süreç geçiriyoruz. Yani İslam toplumunun genelinde, Türkiye'de dahil, bütün 1,5 milyarlık İslam aleminde büyük bir sıkıntı var. Sıkıntımızın derdi aslında bugünkü emperyalizmin, siyonizmin kuklası olmuş, paranın kuklası olmuş, kapitalizmin kuklası olmuş insanların, yani yönetimlerin Müslümanları yönetmesidir aslında. Yani yöneticilerle de alakası yok da sorun İslam toplumunun Allah'ın indirmiş olduğuna ne kadar sahip çıkıyor meselesi aslında. Olayın özü bu. Bugün küresel şeytanlar, küresel iblisler dünyayı yeni bir dünya düzenine sokmaya çalışıyor. Bu aleni artık görünüyor yani. Ülkeleri yeniden dizayn etmeye çalışıyorlar. Kendi kontrolünde dizayn etmeye çalışıyorlar. Kendi yasalarıyla, kendi kurmuş oldukları sistemlerle yeniden dizayn etmeye çalışıyorlar. Neye göre? Tamamen Kur'an'ın, hani Hazreti Kur'an'ın gölgesinin dışında farklı bir dünya düzeni kurmaya çalışıyor. Aslında tek bir dünya düzeni vardır. O da ilahi nizama uyan, Allah'ın yasalarına uyan, Kur'an anayasasına uyan bir ilahi düzen vardır da biz bir ilahi düzene, yani Kur'an anayasasına sahip çıkamadığımız için bugün bu haldeyiz gerçekten. Bunda şu hegemonya çok önemli, algı çok önemli. Yani insanları yönetmenin farklı farklı yönleri var yani algı, manipülasyon falan. Hep Kur'an anayasasını, Kur'an şeriatını anlatabiliyor muyum? Kur'an'ın yönetilmesi noktasındaki bir devlet sistemini hep farklı şekilde anlatıldı. Yani Kur'an'da olmayan, uyduruk, kaydırık meselelerle İslam alemi ne yaptı? Dejenere edilmeye çalıştı. Yani uyduruk rivayetler, uyduruk meselelerle şeriatın, yani kanunun, şeriatın kelime anlamı kanun demektir. Yani onlar da aslında kendi, onların şeriatı, küreselcilerin şeriatı, Siyonizmin şeriatı, herkesin bir şeriatı vardır. Yani şeriat kanun demektir arkadaşlar. Bunu öncelikle ifade edeyim. Yasa demektir, anayasa demektir yani. Ama bugün İslam'a gelince bu nasıl anlatılıyor? Kafa kesen, kol kesen, işte 50 tane, 100 tane affedersiniz kadın alan bir sistemi, böyle gericilik sistemini insanlara aksettirmeye çalışıyorlar. Halbuki bu iş böyle değil. Yani Kur'an'ı böyle anlayarak mantık çerçevesinde okuduğunuzda Kur'an anayasasının, şeriatın böyle olmadığını anlarsınız. Yani bugünkü toplumların, İslam toplumunun neden bu hale düştüğünü anlarsınız. Şunu dedik. Bunlar yeni bir dünya düzeni kurmaya çalışıyorlar. Kimler? Allah'ın bildirdiği zaten. Allah Azze ve Celle diyor ya, mesela Bakara suresinin birinci sayfasında, ikinci sayfasında pardon. Biz diyor yeryüzünü ıslah etmeye çalışırız. Kim bunlar? Şu an küreselciler. Diyor ki biz yeni bir dünya düzeni kuracağız.
Daha güzel şehirler inşa edeceğiz. İşte şunları yapacağız, bunları yapacağız derken aslında Allah Azze ve Celle onlar için diyor ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Şimdi ne yapıyorlar? Ormanları yakıyorlar, ağaçları kesiyorlar. Yerlerine büyük büyük oteller yapıp doğayı katlediyorlar. Yani düzeni bozmaya çalışıyorlar aslında. Allah'ın koymuş olduğu düzeni bozmaya çalışıyorlar. Kim bunlar? Küresel iblislerin kurmak istediği yeni dünya düzeninin sahipleri. Bu yeni dünya düzeninin sahiplerinin yönettiği ilaç sektörü, silah sektörü, borsa, finans, tahvil, bono gibi paranın yönetildiği sistemler kendi hegemonyasında olmasını istiyorlar. Onun için şeriatın zekat sistemine karşı çıkarlar. Onun için infak sistemine karşı çıkarlar. Çünkü para onlarda toplansın isterler. Halbuki İslam anayasasında para Beytülmal'de toplanır, zekat sistemi çalışır, infak sistemi çalışır. Para hangi bölgelerde problem varsa bu problemlere harcanır. Yani bunu Kur'an'ı güzelce okuyan bir insan anlayabilir. Yani şeriat kafa kesiyor, kol kesiyor, yok şöyle yapın, böyle yapın demeyle İslam'ı kötülemenin bir anlamı yok. Biz bu oyunlara gelmememiz lazım. Çünkü biz inananlar olarak en başta dedim ki aziz ehli iman kardeşlerim, ehli imansak biz iman ettiğimiz davayı çok güzel bilmemiz lazım. Bir gün küreselciler, işte yeni dünya düzeni kurmaya çalışan kim varsa hedefleri, gayeleri budur. Şimdi iklim değişikliği yasaları adı altında sahtecilik bir yasalarla insanlara şey yapmaya çalışıyorlar. Yeni bir virüs piyasaya sürmeye çalışıyorlar. Yeni bir pandemi gibi insanları tekrar böyle bir kaosa sürüklemeye çalışıyor. Zaten bunu görmek lazım. Hani Allah Azze ve Celle diyor, onlar bozguncuların ta kendileri. Ama onlar biz yeryüzünü ıslah ederiz. Yani ürettiğimiz aşılarla, ürettiğimiz ilaçlarla sizi biz sağlıklı ve sıhhatli kılacağız. Halbuki tam tersi gayeleri insanları hasta yapıp bu para sektörü olan, gıda sektörü olan, gıdada da yapılan oyunları belli, gıda sektörü olan, ondan sonra ilaç sektörü olan paranın çok ciddi döndüğü yerleri kontrol etme çabaları var. İnşallah bugün kısa bir değindik. Öncelikle de kendimizde tekrardan tanıtma gereği duyduk. Dediğimiz gibi Aziz İslam Dava Eri, garip bir kul. İsmim Muhammed Sevinç. Hiçbir tarikat ve cemaate bağlı değilim. Hiçbir partiye bağlı değilim. Gayem ilahi nizamı izah edebilmek, yeni kuracakları yeni dünya düzenine karşı çıkan bir mümin bir kul olma çabasında uğraşan Bir Müslüman kardeşinizim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beğeni ve takip yaparsanız sevinirim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.